Hiç gitmemiş gibisin, kokun hala tenimde. Sen ben unutsan da yüreğim seninle. Hiç gitmemiş gibisin, kokun hala tenimde. Sen beni unutsan da yüreğim seninle.
Kor ateşler içinde yanıyorum yemin olsun. Seni benim kadar kimse sevmeyecek biliyorsun. Kor ateşler içinde yanıyorum yemin olsun. Seni benim kadar kimse sevmeyecek biliyorsun ya.
Yanarım, yanarım ikimize yanarım, yanarım sevgimize yanarım, yanarım ne oldu bize?
Yanarım, yanarım ikimize, yanarım sevgimize.